Epion Cams'tan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Epic Games videosuyla karşınızdayım. Tarihler yirmi bir Ocak iki bin yirmi bir Perşembe. Biraz geç kaldım bu videoyu çekmekte. Saat şu an on buçuk farkındayım ama biraz yoğundum bugün. O yüzden anca çekme şansı buldum. Biraz geciktik. Bu haftanın oyunu Galactic Civilization üç. Yine bir uzay oyunu. Geçen haftaki gibi bir Star Wars gelmişti geçen hafta. Bu hafta da yine bir uzay oyunu geldi. Zamana meydan okuyacak bir uygarlık kur. Düzinelerce eşsiz ırk arasında seçim yaparak diplomasi, casusluk, teknoloji geliş-, teknolojik gelişmeler ve daha fazlasıyla galakside adını duyur. Herhangi bir resmi yok, o yüzden videoyu gösteriyorum. Şöyle hemen özelliklerine bakalım. Daha sonra tekrardan videoyu gösteririz. Şu an bir sürü D L C'si var. D L C bunlar yok değilmiş, pardon. Ultimate Edition, Mechpert Kit, oyun müzikleri, Mechanism Expansion diye bir sürü şeyi var. Eklentileri var oyunun. Ucu küçüklü büyüklü. Şöyle göstermek gerekirse bunun çoğu D L C zaten. Yazıyor altta da. Dandara diye de bir oyun gelecekmiş haftaya. <clears throat> Hemen özelliklerine bakalım oyunun. Vakit kaybetmeden. altmış dört bit işlemci. altmış dört bit işlemci ne ya? altmış dört bit Windows on veya sekiz veya yedi hepsi açıyor. En minimumları okuyorum. dört gigabayt bir RAM, on iki gigabayt depolama alanı gerekmekte. bir nokta sekiz hertz işlem, işlemci gerekmektedir. En küçük veya çift çekirdekli bir ekran kartı A M D K on çift çekirdekli ekran kartı da sıkıntısız ve üstü de sıkıntısız bir şekilde açar oyunu. Bayağıdır Epic Games'te çekmeyince de konuşmayı unutmuşum ya. Onu fark ettim. Oyunda herhangi bir Türkçe gözükmüyor şu an burada. Belki oyun içinde kendisinde vardır. Ekran kartı da beş yüz on iki megabayt DirectX on nokta bir ekran kartı, A M D Radeon H D beş çarpı sıfır sıfır serisi veya Nvidia GeForce beş yüz serisi ve üstü ekran kartı sıkıntısız bir şekilde açar. Yani oyun çok büyük bir oyun değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Sadece RAM biraz normal bilgisayarlarda belki zor en yüksek grafiklerde oynamak için ama şöyle hemen bir resimlerine bakalım. Gayet de güzele benziyor aslında. Ben oyunu aldım. Çok nadir alırım artık. Epic Games oyunu çok nadir alıyorum ama aldım bu oyunu Star Wars'tan sonra. Şimdi haftaya oyun Dandora mıydı? Öyle bir şey gelecek. Bakmayacağım ama ona. Ona haftaya bakarız. Ne zamana kadar ücretsiz bu oyun, ona da bakalım hemen. dört Şubat'a kadar arkadaşlar Galactic Civilization üç ücretsiz bir şekilde Epic Games'te olacak. Ondan sonra yirmi sekiz Ocak, pardon özür dilerim. Bu oyun Galactic Civilization yirmi bir Ocak'tan yirmi sekiz Ocak'a kadar ücretsiz olacak. Dandara'da ondan sonra dört Ocak'a kadar, dört Şubat'a kadar, oğlum konuşamıyorum ya. Üf, dört Şubat'a kadar ücretsiz olacak bizlere. Bu haftaya bunu tanıtırız. Evet arkadaşlar, çok saçma sapan bir Epic Games videosu oldu, farkındayım. Biraz kötü konuştum. Uzun zamandır çekmeyi de oyunları tanıtamadım. Tanıtmayı beceremeye başlamışım. Bunu da fark ettim. Biraz da aslında biraz uykum var, o yüzden de böyleyim. Neyse, fazla uzatmayayım konuyu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Bay bay.